Merhaba arkadaşlar, Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gate nokta io borsasında Bitcoin Kahini'nin Bitcoin ve e, altcoin'lerden bir tane coin'in yükseleceğine inanıyor. Onun size haberini vermek istiyorum. Öncelikle kripto para yatırımcılarının yakından takip ettiği bir isim olan Michael Van Do, Do Poppe yaptığı başarılı tahminlerle tanınıyor. Bitcoin son günlerde çok volatil bir hareketler sergiliyor. Bir süre yatay giden Bitcoin, A B D vergi ödemelerinin gelmesiyle birlikte hareketine başladı. Önce bir düşüş yaşayan lider bir kripto, son saatlerinde ise yukarı yönlü bir hareket etmeye devam ediyor. Gördüğünüz üzere tam şu kısımlarda yukarı doğru bir yönelme yapmış bulunmakta. Ee, ilerleyen günlerde ise Bitcoin'in yükselişinin devam edeceğine inanan Poppe, Bitcoin'in yükselişi öncesi alım fırsatı veren bir altcoin'e değerlendirdi. Hadi gelin yatırımcıların Bitcoin kaynağı olarak tanımladığı analistin Bitcoin ve Chainlink yorumlarına beraber göz atalım. Bitcoin ve altcoin'ler yükselişe devam edecek mi? Bitcoin an itibariyle gördüğünüz, gördüğünüz üzere kırk bir bin üç yüz dolar civarında. Bir yükseliş daha bekleniyor. Yani kırk üç bin dolar aralığına kadar güzel bir yükseliş yapılacağını tahmin ediliyor. Ama yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece bunun analizini yapıyorum size. Bitcoin'in bu direnç aralığının yükselmesinin ardından yön tayin edeceğini vurgulayan başarılı analist, yukarı yönlü bir kırılım gelmesi ardından tekrardan kırk altı bin dolar seviyelerine gelebileceğini aktarmakta. Şu an, e, kırk bir bin iki yüz civarında, yani hedef şu anlık kırk altı bin dolar. Bitcoin'in bu direnç aralığı geçememesi halinde değer kaybı uğramasını bekleyen Poppe, kırk bin beş yüz dolar desteğine geri çekilmesini bekliyor. Bunu da Twitter hesabından paylaştığı şeyleri, gönderileri görebilirsiniz. Ee, Twitter hesabı ise Crypto Mechanical. Oradan da görebilirsiniz. Bitcoin'in yükseliş devam etmesi halinde en büyük alım fırsatı Chainlink'in başarılı analist, geçmişi boğa sezonun yıldızı olan Link'in tekrardan parlayacağına inanıyor. Link Coin'de buradan görebilirsiniz. Şu an, e, on dört dolar civarlarında yüzde birlik bir artışla. Link için on üç nokta seksen on dört nokta yirmi dolar aralığında güçlü bir majör destek olduğuna inanan popüler analist bu destek noktasından on sekiz dolar seviyelerine bir tepki bekliyor. Bunu da aynı şekilde Twitter hesaplarında paylaşmış bulunmakta. Yatırım kararınızı tabii ki kendiniz alın. Ee, son olarak da ben size lınk coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereyim. Zaten Bitcoin'in kanalımızda nasıl alınır, nasıl satılır onunla alakalı videolarımız var. Ee, lınk coin öncelikle yıldıza tıklayarak favori özel coinlerine ekleyebilirsiniz. Alt kısımdan güncel grafik şemasını görebilirsiniz. Buradan artı ile yakınlaştırabilirsiniz. Eksiyle de uzaklaştırabilirsiniz. Buradan aynı şekilde basit grafik şemasını da görebilirsiniz. Buradan saatlik mum şemalarını da görmeniz aynı şekilde mevcut. Buradan derinlik şemasını aynı şekilde bakabilirsiniz. Buradan araştırabilirsiniz. Yakınlaştırıp da daha iyi görünüm sağlayabilirsiniz. Sağ kısımda ise Link yani Chainlink'in emir defteri kısmı var.
Link Coin'i daha yüksekten satmak için emir oluşturabilirsiniz veya daha düşükten almak için aynı şekilde emir oluşturabilirsiniz. Bunlar cidden size çok fazla kar ve kazanç elde ettirecektir. Bunları yapmanızı tavsiye ederim. Size e, çok daha yararlı olacaktır ama aynı şekilde zam-, zamanınızı da alacaktır. O yüzden sabırlı olmanızı diliyorum. Gelelim lınk coin nasıl alınır, nasıl satılır? Şu anki alış fiyatı on dört dolar. Ee, örneğin biz yüz dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirmek istiyoruz. Ee, şuradan hemen şunu ayarları iptal edeyim. Yanlış bir yere dokundum. Şuradan sayfayı yenileyelim en iyisi. Ee, yüz dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirmek istiyoruz. Şu anki alış fiyatı on dört dolar yetmiş üç sent. yedi olan kısmı arkadaşlar sekiz yaparsanız gördüğünüz üzere çok az bir fark vererek daha yüksekten bir fiyat veriyoruz ama çok az bir fark ile. Al butonuna bastıktan sonra anında bir alış işlemi gerçekleştireceksiniz. Bunu da emirlerin limit order kısmından görebilirsiniz. Ee, size de bu şekilde zaman kazandırmış olur. Örneğin elli dolarlık bir satış işlemi gerçekleştirelim. Şu anki satış fiyatı bakalım hemen on dört dolar seksen sent. Ee, sekiz olan kısmı yedi yaparsanız gördüğünüz üzere çok az bir fark ile aynı şekilde daha düşük bir fiyat veriyorsunuz. Sat butonuna bastıktan sonra da anında bir satış işlemi gerçekleştirmiş olacaksınız. Bunu da emirlerin limit order kısmından görebilirsiniz. Cüzdanın Funds Overlay kısmından hesabınızdaki güncel bakiye görmenize mevcut. Dünya açılan butona tıklayarak da Gate nokta io borsasını Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ee, CoinMarketCap'te de Link Coin'i görebilirsiniz. Buradan arama kısmına lınk coin yazıyoruz. Chainlink Coin'e geliyoruz. Buradan Chainlink'in güncel piyasa değerini görebilirsiniz. Kaçıncı sırada olduğunu görebilirsiniz. Rank olarak yirmi üçüncü sırada şu anlık. Güzel bir yükselişe gelir umarım. İstediğiniz gibi olur. Overall kısmından da güncel grafik şemasını görebilirsiniz. Bir günlük, bir haftalık, bir aylık, üç aylık değişimlerini görmeniz mevcut. Buradan lınk coin nedir? Bunları da okuyabilirsiniz. Ee, market kısmından da en önemli kısım Chainlink'in hangi borsalarda yayınlandığını buradan görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere birçoğu borsada yayınlanmakta. Ama bu borsalar içinde kullanımı en kolay olan borsalardan biri Gate nokta io borsası. O yüzden ben size Gate nokta io borsasında Chainlink nasıl alınıp nasıl satıldığını gösterdim. Ee, Discord kanalı açmış bulunmaktayız. Coinedu T R. Açıklamada linkini koyacağım. Kanalımıza gelip bize destek olabilirsiniz. Sohbet odasında sohbet ederiz. Coinler hakkında konuşuruz. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa onları yazabilirsiniz. Aynı şekilde Telegram kanalımızı açmış bulunmaktayız. Kanalımıza gelip bize destek olabilirsiniz. Coinler hakkında konuşuruz, analiz yaparız. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa aynı şekilde buraya da yazabilirsiniz. Yeni insanlarla da tanışmış olabiliriz. Bugünlük analiz videosu bu kadardı ve e, lınk coin nasıl alınır, nasıl satılır onu gösterdim. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.